Sizlerle beraber model anlatımımızın ilk bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Bildiğiniz gibi büyük projelerin yanında küçük projelerden de bahsedeceğimi belirtmiştim sizlere. Bu videomuz da onlardan bir tanesi. Modelimizi çalışırken kuracağımız ilmek sayıları 2 ve 2'nin katları olacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Ben şimdi 20 ilmek üzerinden çalışacağım. 3 numaralı şişim var arkadaşlar. Alize Baby Best'in güzel bir turuncu rengini kullanıyorum. 336 numaralı ipim. Sizler bu ipi 4,5 numaraya kadar rahatlıkla çalışabilirsiniz. Ben hani biraz daha ince dursun diye 3 numaralı iple çalışmayı uygun buldum. Şimdi modeli illaki lastik örgünün üstüne mi öreceğiz diye bir soru sorabilirsiniz bana. Hayır değil ama son sıramız, yani modelden önceki ilk sıramızı lütfen bir düz bir ters olarak geçirin. Diyelim ki altına lastik örgüsü yerine haraşo örgü tercih edeceksiniz. Haraşo örgünüz bittikten sonraki son sıramız, yani modele başlayacağınızın ilk sırası ne yapsın? Bir düz bir ters olarak gerçekleşsin ve başlayacağınız şuradaki ilk ilmek düz ilmeğiniz, ikinci ilmeğiniz ise ters ilmeğiniz olarak karşımıza çıksın. Şimdi sizlerin de 20 ilmek üstünden çalışacağınızı düşünerek ne yaptık? Lastik örgümüzü tamamladık ve bir düz ilmeğimizi örmeden alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ipimizin yönünü değiştirerek hemen şöyle kendimize doğru getiriyoruz ki ters örgüyü çalışacağımız alandayız biliyorsunuz. Bakın ters örgünün ilmeği burada. Yapacağımız işlem iki ilmeği birlikte ters örgü şeklinde örmek. Tekrardan sağ şişime aktarırken hemen sağ şişime bir tane arttırma ilmeği atıyorum ki ilmek sayımda herhangi bir bozulma olmasın. Tekrar bakıyorum ters ilmek ve yanında düz ilmek. O yüzden ilk iki ilmeği beraber alıp tek ilmeğe düşürüyorum. Bu sırada yapacağımız aslında tamamen bu. Eksilttiğimiz ilmek yerine bir tane ne yapıyoruz? Ajur ilmeği arttırıyoruz ve tekrardan ters ilmek ve düz ilmekle karşı karşıya geliyoruz. Şimdi bu şekilde bakın hızlı bir şekilde ne yapalım? Bu sıramızı böyle iki ilmeği toplayıp bir ilmek arttıracak şekilde arttırım işlemini de ajur ilmeği şeklinde arttırıyoruz. Parmağımıza dolama falan yapmıyoruz. Sadece şişin üstüne şöyle bir artımla devam ediyoruz. Biliyorsunuz arttırma ilmekleri de farklı. Şu şekilde arttırmayla devam ediyorsunuz.
Hemen son ilmeğimize zaten geliyoruz neredeyse. Bakın sol tarafta 3 tane ilmeğim kaldı. Bu son 2 ilmeği beraber örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıyorum ve son ilmeğimi bakın ters olarak örüyorum. Şimdi 2 ve 2'nin katları dediğim için baştaki ve sondaki ilmek bakın 2. Diğer gruplar zaten ikili ikili devam ediyor. O yüzden baştaki ve sondaki ilmeği de bu grubun içerisine dahil ettiğimi unutmayın. Şimdi örgümüzün arka yüzüne geçiyoruz ve arka yüzünde yapacağımız işlem aslında gene aynı. Bakın karşımıza düz ilmek çıkıyor. Düz ilmek çıktıktan sonra hemen ajur ilmeklerimi ters ilmek olarak örüyorum. Bakın şuradan gelecek şekilde bir ters ilmek, ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane düz ilmek. Ajur ilmeklerimi ters ilmek olarak örüyorum. Normal ikisini bir topladığım ilmekleri ise düz ilmek olarak örüyorum. Ters ilmeğim, tekrardan düz ilmeğim. Bu arada modelimin ikinci sırasındayım. Bakın ajur ilmeklerimi herhangi bir işlem yapmadan ters örüyorum. Diğer ilmeğim zaten düz olarak karşıma çıkıyor. Böylece bu sırada ne yapmış oluyorum? Bir ters, bir düz ilmeğimi örmüş oluyorum. İkinci sıradayız ve örgümüzün arka yüzündeyiz. Şu şekil. Sonuncu ilmeğim ters ilmek olarak zaten geliyor. Tekrardan örgümün ön yüzüne gelmiş oluyorum. Şimdi örgümün ön yüzünde bakın yapacağım işlem ilmeklerimi gördüğüm gibi örmek. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum arka yüzde ördüğümden dolayı. İpimin yönünü değiştiriyorum çünkü ikinci ilmeğim ters ilmek. Bir ters, bir düz ilmek şeklinde bu sırayı da bitirmiş oluyorum. Böylelikle modelimin 3. sırasındayım aslında. Şöyle bir ters, bir düz ilmeğimi örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve modelimi örmeye devam ediyorum. Gerçekten çok çok kolay bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın da takılmadan rahatlıkla çalışabileceği bir örnek. Sadece dikkat etmeniz gereken ipinizi çok fazla sıkmamanız, elinizi çok fazla sıkmamanız ve gelişine göre örmeniz. Şimdi örgümün dördüncü yüzünde Sırasında aslında ilk başladığım noktaya geliyorum. Hani size demiştim ya, lastik örgünüzü yapmazsanız da gene de son sırada bir düz bir ters lastiğinizi örün diye. İşte o alandayız. Tekrardan ilk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra bakın ters ilmek karşımda, bir ters bir düz ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Başladığım noktaya aslında geri dönüyorum. Böylece dördüncü sıramı da tamamlamış oluyorum. Sıraları saydığınız zaman herhangi bir karışıklık yaşamayacaksınız bu modelde. Ve gördüğünüz gibi çok çok kolay şekil alan ve hepimizin bildiği ilmek alışlarıyla rahatlıkla çalışabileceğimiz bir model haline geliyor. Şöyle. Şimdi birinci sıramın model olarak birinci sıramı bitirdim. İkinci sıra, yani ikinci dörtlü gruba geçeceğim. Yapacağım işlem gene aynı. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra ipimin yönünü değiştireceğim. Ters ilmek karşımda ve yanında düz ilmeğimle beraber örüyorum. Tek ilmek haline dönüştürüp bir tane ajur arttırması. Bakın ters ilmeğim, düz ilmeğim yan yana, ikisini bir örüyorum. Bir tane ajur arttırması. Bir ters bir düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıyorum. Her 4 sırada bir bu işlemi tekrarlayacağım. Diğer sıralarda ise örgümü gördüğüm gibi öreceğim. Karıştırabileceğiniz tek nokta bundan sonraki arka yüzdeki bölüm olabilir. Onda da ajur ilmeklerini ters ilmek olarak öreceğinizi düşünürseniz zaten herhangi bir sorun kalmayacak. Şöyle bakın ters ilmeğim ve son ilmeğimi tamamladıktan sonra örgümün model olarak ikinci sırasına geçiyorum. İlk ilmeğim zaten düz ilmek olarak karşıma çıkıyor. Bir düz ilmeğim, ajur ilmeğimi de ters ilmek olarak örüp bir düz, bir ters ilmek çalışıyorum. Bir düz, bir ters ilmek. Tekrar bir düz, bir ters ilmek. Yapacağımız işlem bu ve bundan sonraki diğer iki sırada bir düz, bir ters ilmeklerimizi örüp lastik çalışması gibi sıramızı yukarıya geçirmek. Dördüncü sırada da iki ilmekleri beraber toplayıp eksilttiğimiz ilmeğin yerine ajur ilmeğini koyup sıramıza devam etmek arkadaşlar. Umarım net anlatabilmişimdir.
Sizlerin de bu modeli çok seveceğinizi ve gerçekten çok kolay bir şekilde çalışabileceğinizi umuyorum. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Modelimiz şu şekilde gözükmeye başladı bile. Ben birkaç sıra daha ördükten sonra görseli sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, o güzel yorumlarınızdan beni mahrum etmemeyi sizlerden rica ediyorum. Tekrardan başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Görselde daha genişlemesine alınmış haliyle resmini sunacağım sizlere. Şimdilik hoşça kalın.